Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir kız çocuğu ve onun sevimli kedisi varmış. Kızın adı Ekin, kedisinin adı ise Pofuduk'muş. Ekin ilkokul 3. sınıfa gidiyormuş, Pofuduk ise 1 yaşındaymış. Pofuduk balık yemeyi, süt içmeyi ve Ekin ders çalışırken etrafta etrafta koşturup, yaramazlık yapmaya bayılırmış. Pofuduk henüz 2 aylıkken, Ekin onu bir hayvan barınağından sahiplenmişti. İlk kez eve geldiğinde Pofuduk, heyecanlı ve çok mutluydu, birazcık tozluydu. Ekin ilk gördüğünde Pofuduk'u koyu gri renkli sanmıştı. İlk gün eve geldiklerinde banyo yaptıktan sonra, Pofuduk meğerse kahverengi olduğunu anlamışlardı. Pofuduk, Ekin'in odasında uyumaya bayılıyormuş. Ekin, evde kullanmadıkları eski bir karton kutu ve pembe renkli bir tişörtten Pofuduk için ev yapmıştı. Pofuduk evini çok seviyordu. Pofuduk'un evi Ekin'in odasında kalorifer peteğinin yanındaki köşedeydi. Pofuduk her sabah evinden çıkıp, Ekin'in yatağına gelip onu uyandırıyor ve okula gitmesi için miyavlamaya bayılıyormuş. Günlerden bir gün Ekin'in sınıf arkadaşları eve gelmişler. Ekinlerin evi bahçeli bir evmiş. Ekin ve arkadaşları bahçede oyun oynamaya bayılırlarmış. O gün çok güzel bir ilkbahar günüymüş, hava bahçede oynamak için çok uygunmuş. Ekin'in arkadaşlarının isimleri Duru, Dilara, Esin'miş. Hep birlikte yakartop oynamaya başlamışlar. Keyifle yakartop oynarken, topları birden yanlışlıkla yan bahçeye kaçmış. Ekinlerin evinin yanında Arda amcanın evi varmış. Arda amca, aksi suratlı, hiç konuşmayan, hep bahçesinde iş yapan birisiymiş. Bahçede çalışırken hep sarı bir bahçıvan tulumu giyermiş. Ekin ve arkadaşlarının topu yan bahçeye kaçınca, çocukları almış bir korku topu nasıl alacaklarını düşünmeye başlamışlar. Hem oyuna devam etmek istiyorlarmış, hem de topu nasıl alacaklarını bilemiyorlarmış. Tam o sırada, Ekin'in kedisi Pofuduk birden Arda amcanın bahçesine geçivermiş. Bahçe çiti Pofuduk için arasından geçmeye uygunmuş. Pofuduk topa doğru gittiği sırada, çocuklar çok korkmuşlar. O sırada Arda amca bahçede ağacın altında duran topu gömüş ve topa doğru gidiyormuş. Arda amca ve Pofuduk aynı anda topa ulaşmışlar. Arda amca hem topu hem de Pofuduk'u kucağına alınca, Ekin ve arkadaşları korkudan çığlık atmışlar. Arda amca bahçe çitine doğru yavaş yavaş yürümeye başlamış. Çocuklar korku içinde ne olacağını izliyorlarmış. Bahçe çitine yaklaşan Arda amca, Pofuduk'u çitin üzerinden Ekin'e uzatmış. Pofuduk'u kucağına alan Ekin, kocaman bir gülümseme ile Arda amcaya teşekkür etmiş. Arda amca diğer elindeki topu çocuklara doğru uzatınca, çocuklar sevinç ile topu almışlar ve oyunlarına dönmüşler. Akşam olana kadar bahçede neşe içinde oyun oynamaya devam etmişler. Artık topun yan bahçeye kaçmasından hiç korkmuyorlarmış. Pofuduk ise çocuklarla birlikte bahçede topun peşinde koşturmaktan yorgun düşmüş ve bahçede uyuyakalmış. Bu masal da burada bitmiş.